Merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok lezzetli Kayseri yağlaması tarifimi paylaşacağım. Şimdi sizleri daha fazla sıkmadan hemen tarifim ile baş başa bırakmak istiyorum. Mayamı ılık suyla açtıktan sonra üzerine 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve şimdi bunları güzelce bir tekrardan karıştırıyorum. Şimdi üzerine yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Şöyle önce bir su bardağı unumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Biraz toparlanmaya başladığı vakit içerisine elimi sokup güzelce yumuşak bir kıvamda yoğurarak hamur elde edeceğim. Hamurumu yoğurdum. Şöyle hafif ele yapışan yumuşacık bir hamur elde ettim. Ve şimdi şöyle hamur kabımın kapağını kapatıyorum ve 45 dakika boyunca hamurumu mayalandıracağım. Hamurum mayalandı ve şimdi kabından çıkartıyorum. Şöyle tezgahımın üzerine un serptim. Unun üzerine hamurumu boşaltıp bezelere ayıracağım hemen. Şöyle bir un ile birlikte bir yoğuracağım, toparlayacağım ve bezelerini ayıracağım. Ve şimdi hamurumu şöyle ufakça bezelere ayırıyorum. Önce bir bıçak yardımıyla birlikte bölüyorum ve daha sonra ufak ufak bezeler yapacağım. Şimdi şöyle hemen bir göstermek istiyorum. Ayırmış olduğum bezelerimden alıp şu şekilde biraz unlayarak toparlıyorum. Ve her birini bu şekilde bezelere ayırıp bir kenarda beklet. Ve şimdi bütün hamurumu bezelere ayırdım. Şöyle bir tanesini de yine önüme aldım. Ve şöyle merdane yardımı ile açabildiğim kadar ince bir biçimde açacağım. Ve ayrı bir tezgahımın üzerinde temiz bir bez ya da temiz bir silpat üzerinde bekleteceğim. Daha sonra hepsini birlikte tavamda altlı üstlü bir biçimde güzelce. Ve şimdi tamamen yağsız tavamın içerisini güzelce ısıttım. Ve lavaşlarımı içerisine tek tek atıp pişiriyorum. Şöyle hemen pişirdiklerimden göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık pamuk gibi oldular. Şöyle bir kenara koyuyorum ve diğerlerini pişiriyorum. Bu şekilde yüksek ateşte pişiriyorum. Sürekli çevirerek pişireceğim.
Zaten balon gibi şişecektir mutlaka. Kenarlarından bastırırsanız orta kısımları iyice şişmeye başlayacaktır. Bakın kabarmaya, şişmeye başladı bile. Tekrar çeviriyorum ve diğer tarafını da yine pişiriyorum. Bütün lavaşlarımı aynı işlemi uygulayacağım. Bu şekilde lavaşlarımı pişireceğim ve kaldıracağım. Daha sonrasında da iç harcını hazırlayacağım. Ve şimdi bu lavaşım pişti. Diğerini yine aynı şekilde tavamın içerisine yerleştiriyorum ve altlı üstlü bir biçimde pişiriyorum. Kayseri yağlamam için öncelikle tenceremin bir tavamın içerisine kıymamı alıyorum. Yaklaşık 250 gram kadar kıyma kullanıyorum. Dilerseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Benim az vardı. Ve üzerine şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Yine bir yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ gezdiriyorum. Ve şimdi bunları öncelikle ocağımın altını yakıp kıymamı önce bir kavuracağım ve daha sonrasında iki büyük boy soğanımı ufak ufak doğrayıp içerisine ekleyeceğim. Ve şimdi kıymasını bir iki döndürdükten sonra soğanlarını da iç kısmına ilave ediyorum. Soğanı ile birlikte kıymayı kavuracağım. Daha sulu, daha güzel oluyor o zaman. Kuru olmuyor. Şöyle içerisinde buzlu olan kıymalarım da var. Onlar da yavaş yavaş çözülecek piştikçe. Ve şimdi kıyma ile soğanım kavrulduktan sonra içerisine hemen salçasını ilave ediyorum. Şöyle önce bir domates salçası ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Ve yine aynı miktarda da biber salçası ilave ediyorum. Şöyle salçaları ile birlikte de bir kavuracağım. 5-6 dakika kadar. Daha sonra içerisine domates ilave edeceğim. Bu arada domateslerim benim yazdan konserve hazırlamıştım. Onlardan kullanacağım. Biraz daha blender'a vurdum. Doğrayarak yapmıştım. Şimdi biraz daha blender'a vurdum ki içerisinde gözükmesinler tam olarak diye. Şöyle salçayı bir harmanladıktan sonra onları da ilave edeceğim. Ve şimdi salçasını ekledikten sonra içerisine hemen domatesini de ilave ediyorum. Şöyle tekrar bir karıştıracağım güzelce. Baharatlarını, tuzunu ilave edeceğim. Hemen baharatlarını ekliyorum. Biraz karabiber, biraz pul biber atacağım. Ve tuzunu ekleyeceğim.
Şöyle tuzunu da ekledikten sonra güzelce tekrar bir harmanlayacağım ve biraz su ilave edeceğim. Su ile birlikte pişireceğim. Sosu elde etmiş olacağım. Lavaşlarımı zaten pişirmiştim. Hazırlar. Tek tek şimdi iç harcı ile birlikte buluşacaklar. Ve şimdi de hemen suyunu ilave ediyorum. Şöyle bir çay bardağından biraz daha fazla su ilave ediyorum. Suyu ile birlikte biraz pişecek. Sos kıvamına geldiği zaman altını kapatacağım. Ve şimdi sosum da hazır, lavaşlarım da hazır. Hemen bir lavaşımı servis tabağımın üzerine aldım. Şöyle sosumdan her yerine gezdiriyorum. Kıymalı harcım bitene kadar bu şekilde kat kat hazırlayacağım. Bakalım kaç kat yapabileceğiz. Özellikle kenarlarına doğru yağından da akıtırsanız yumuşak kalır, kuru kalmaz kenarları da. Şöyle suyundan biraz biraz akıtıyorum. Ve şimdi ikinci kat lavaşını koyuyorum. Ve yine aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde bütün kıymamı ve yağlamamı hazırladım. Şöyle yakından da sizlere de göstermek istiyorum. Bir dilim bu şekilde dilimledim. Diğerlerini de şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.